Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda İkizler Burcu'na niyetle Eylül 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım İkizler Burçlarının Eylül 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu açılımları yapmamdaki amaç farkındalık yaratmaktır. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı hatırlayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. İkizler Burcu'na niyetle bakalım Eylül ayının bu videoyu oluşturan kolektifinin alanından kartlarıma yansıyan potansiyel gündemleri nelermiş? Bunları görmeye çalışalım. Aylık yaptığım açılımların hemen arkasına kısa enerjisel bir şifa çalışması, arınma çalışması ekliyorum. Niyete abone olanları dahil ettim. Kanalıma abone olanlar aynı zamanda açılımın sonunda 3-4 dakika daha izleyerek bu çalışmadan, bu arınma çalışmasından katkı alabilirler. Katkı olacağını düşünüyorum. Bu çalışmaya katılmak istemeyenler videonun açılımın sonundan ayrılabilirler videodan. Nasıl tercih ederseniz. Evet, bunu söylemem lazım. Dün yapmış olduğum bir açılımda son çektiğim kart buydu. Ben de burçların açılımını yapacaktım. Bu kartı en üstte açık bıraktım ki 12 burcun 12'sine de en büyük mucize kartıyla beraber hayatlarına ihtiyaçları olan alanda her ne ise en büyük mucizeler gerçekleşsin diye niyet ediyorum. İkizler Burcu için aynı niyeti tekrarlıyorum. En büyük mucize hayatınıza anda gerçeklik kazansın. İnşallah istediğiniz alanda, ihtiyacınız olan alan neyse o alanda en büyük mucize kartı size yeni kapılar açsın. Bakalım meleklerimiz bize ne söyleyecek bu alanla ilgili? Yeni bir gündem mi açacaklar yoksa açılımı nasıl destekleyecekler? Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler bu arada. Evet, İkizler Burcu kartlarımızı çektik. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Bakalım gündeminizde neler var?
Eylül ayında neler var? Bakalım bakalım. Evet, genel olarak enerjiler çok güzel. Eylül'de aşk var sevgili ikizler. Bol bol aşk var, öyle gözüküyor. Şöyle bir rezone olalım, bakalım başka neler göreceğiz. Başka hangi mesajları, uyarıları alacağız. İlahi adaleti bekleyen İkizler Burcu için bu ilahi adaletin sağlanacağı bir ay olacak. Eylül ayı huzur dolacaksınız. Yani nasıl bir huzur ama? Uzun zamandır beklediğiniz bir konunun çözüme kavuşmasıyla beraber o kadar yüksek bir içsel huzur yaşayacaksınız ki, yani orada aslında sizin için bir sürü şey gerçekleşmiş olacak. Haklılığınız sanki onaylanacak, yetenekleriniz belki onaylanacak. Verdiğiniz mücadele belki diğer insanlar tarafından onaylanacak ya da bir makam tarafından onaylanacak. Ve bugüne kadar çaba sarf ettiğiniz alan her ne ise ve kendinizi bir türlü gösteremediğiniz ya da bu yola neden çıktığınızı bir türlü ifade edemediğiniz konu neyse o konudaki haklılığınızın onaylanacağı ve insanların bu mücadeleniz sırasındaki size negatif ve düşük frekanslı bakış açılarının değişeceği, dönüşeceği ve hakkınızın size teslim edileceği bir Eylül ayı bazı İkizler Burcu için bu şekilde gözüküyor. Bazı İkizler Burcu aşkın doruklarında yaşayacak. Aşıklar kartı enerjisi çok yüksek bir karttır. İlişkisi olanlar için <coughs> çok pardon, mevcut ilişkilerinin içinde bir su içmem lazım. Mevcut ilişkilerinin içinde belki çok fazla paylaşım yoktu, belki biraz uzaklaşma vardı ya da duygusal alanda birbirinize tam ifade edemiyordunuz. Evliliğinizde, uzun süredir devam eden ilişkilerinizde bu sürecin artık bittiğini, ilişkinizin yepyeni bir form kazandığına şahit olabilirsiniz Eylül ayında. Sanki mucizevi bir dokunuşla devam eden ilişkinizin daha güzelleştiğini, daha anlayışlı, daha hoşgörülü, daha karşılıklı sevgi paylaşımıyla olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca son derece çekici ve cazip olacaklar İkizler Burcu Eylül ayında. Işık saçacaklar adeta. O cazibeleri ve o çekicilikleri hem aşkı hem parayı hem kariyeri kendilerine doğru çekecek. Hiç ilişkisi olmayan, hayatlarında bir partneri olmayan kişiler için de Çok ciddi partner potansiyellerinin olacağı, burada Kupa Kraliçesi ile beraber sizin de aşka hazır olduğunuzu da görüyorum. Yani artık hani belki biraz geriye çekilmiştiniz, belki biraz bu konulardan uzaklaşmıştınız, kendi diğer gündemleri takip ediyordunuz ya da kendi içinize çekilmiştiniz. Aşıklar kartıyla beraber cazibenizin çok artacağını, ay içinde bu potansiyelin de çok artacağını, aynı zamanda birçok İkizler Burcu'nun da artık bakış açısı olarak, ihtiyaç olarak ya da ruhsal olarak bu böyle bir aşka hazır olduklarını ve bu teslimiyet halinde olduklarını görüyorum. Bu da çok güzel. Aşkın bol bol yaşanacağı, duyguların, sevginin bol bol yaşanacağı bir ay olacak. Gündemde daha çok aşk varmış gibi gözüküyor sevgili İkizler Burcu. Ve bu sadece partnerle olan ilişkileri değil, bu sevgi dolu haliniz, bu yüksek frekanslı neşe dolu haliniz hem ailenizle hem arkadaşlarınızla da daha çok sosyalleşeceğiniz ve daha çok paylaşım içinde olacağınız, sevgi dolu paylaşımlar içinde olacağınız bir süreci bize anlatıyor. Burada yine kalbinde bir aşkla yanan bazı İkizler Burcu'nu görüyorum. Ya eski bir aşk, unutulamamış bir aşk ama tertemiz böyle kalbin en güzel köşesine alınıp orada saklanan bir aşka hala tutunan kişiler var. Muhtemelen bunlar ayrılar, görüşmüyorlar çok uzun zamandır ama hala o kalbin içinde sevgisini yaşattıkları bazı kişiler var. Onlara karşı tamamen koşulsuz sevgiyle, hiçbir beklenti olmadan yüz yüze fiziksel olarak veya telefonla haberleşmediği halde ona karşı sevgi enerjisi gönderen, sanki adeta onu bir yıldızı, parlayan bir yıldızı gibi gören İkizler Burcu'nun enerjisini görüyorum. Burası da bana çok duygusal olarak geçiyor. Bu kartların hepsi duygu kartı zaten. Eylül ayı yoğun duyguların yaşanacağı aylardan biri olacak İkizler Burcu için. Para konularıyla ilgili biraz cimrilik enerjisi görüyorum. Elinizdeki değerleri çok sıkı sıkıya tutacağınız bir ay da olacak Eylül ayı. Hesabı kitabı çok yapacağınız, yani gelire gidere çok bakacağınız ya da harcadığınız parayı kontrollü harcayacağınız bir ayda gibi görüyorum sanki. Ama bunu abartmayın çünkü para hareket enerjisini sever, hareketi sever.
Çok fazla sımsıkı tutunursanız size gelişini de engellersiniz. O yüzden tamam, belli hesaplar yapılabilir, belli bir düzen, sistem, plan dahilinde harcanabilir. Ama çok ufak harcamalar için, istediğiniz, gönlünüzden geçen bir şey için de gönülden gelen bir rahatlıkla o harcamaları yapın ki, veya birilerine veriyorsanız verin ki o yaydığınız frekans o paranın size katlanarak dönmesine sebep olsun. Ama korkarak harcayacaksanız hiç harcamayın. Korkarak harcadığınız para sizden daha fazlasını götürür. O yüzden gönül rahatlığıyla tekrar yerinin dolacağını bilerek, evrenden bunun tekrar katlanarak geleceğini bilerek harcarsanız, değerlendirirseniz sizin açınızdan çok daha iyi olur İkizler Burcu. Bakalım enerji kartlarımız ne dedi? Altın tutan erkek dedi. Evet, diyorum ki işte çok kısarak harcamayın. Bakın para hareketi sever. Hemen arkasından para geldi. Altın tutan erkek kartıyla beraber. Burada ayrım yapıyorum. Her zaman yapmıyorum ama bir güçlü bir erkekten para desteği alma ihtimali var. Siz kadın ya da erkek olabilirsiniz. Ama karşı tarafta birisi var. Güçlü bir erkekten altın tutan erkek kartıyla beraber destekleneceğiniz bu partneriniz de olabilir, patronunuz da olabilir. Size yatırım yapmak isteyen, sizin yeteneklerinize, deneyimlerinize güvenen birinden bir iş teklifi de olabilir. Size para kapılarını açacak olan bir fırsat Eylül ayında sizinle olacak. Para konularında akışa güvenin, harekete güvenin ve hareketi engellemeyin. Sevgili İkizler Burcu ve altın tutan erkek size o elinde somut olarak tuttuğu altını, parayı, kazancı, fırsatı vermek üzere her an karşınıza çıkabilir. Bu potansiyelleri açık tutarsanız, bekler vaziyette, iyimser bir bekleyişte olursanız burada gördüğünüz tüm pozitif potansiyelleri, tabii isterseniz negatifi de çekebiliyorsunuz. Yaratma gücünüz var. Negatifi değil, pozitif olanları yaratmayı seçin. Bakalım burada ne dedi Osho? Evet, başarısızlık kartıyla beraber korku var. İkizler Burcu'nun altında iş hayatıyla ilgili veya ilişkilerle ilgili, partnerlerle ilgili başarısızlık yaşarım korkusu var. Altta yatan sebep bu olabilir. İlişkilerinizde başarısız olduğunuzu hissediyorsanız veya iş hayatında başarısız olduğunuzu hissediyorsanız bu alana bakmanız gerekiyor. Başarıdan da korkuyor olabilirsiniz. Bu da ayrı bir korkudur. Başarılı olmak çok fazla yetki, sorumluluk ve iş yükü getireceği için ondan da korkan insanlar var. Ancak sizin başarısız olma korkunuz ilişkiye sekte vurabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde ya işte kaybedersem, terk edilirsem ya da Aldatılırsam ya da bir işe girdiniz, işte orada yeteri kadar o oturduğum koltuğu dolduramazsam, o yetkileri kullanamazsam gibi bir takım altta yatan korkular bizim ilerleyişimize mani olabilir. Bu korkuları zaten seans sonunda temizleyeceğiz ama bunun farkında olun. Bir bakın bakalım alanınızda böyle bir korku ya da böyle bir kayıt var mı? Meleklerimiz bize ne söylüyor? Hemen okuyalım. Toprak dörtlüsü, para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. Bakın burada aynı kart geldi. Meleklerim de destekledi. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. <clears throat> Bakın burada diyor ki iyi iş fırsatları, iyi iş şansları var. Para hareketi sever dedik. Çok fazla abartmayın bu tutma enerjisini dedik ve hemen arkasından altın tutan erkek geldi. Yani para hareketi seviyor. Parayı çok sıkı sıkıya tutunmadığın zaman o akışı engellememiş oluyorsun. Burada da meleklerim aynı nasihati veriyor. İyi iş kararları alabilirsin diyor. Para konusunda çok fazla sorumsuz da davranma, çok fazla sıkı sıkıya da tutunma. Bunun sonucunda iyi iş kararları gelebilir. O da burada çıktı zaten. İyi iş kararları, iyi iş fırsatları, yatırımlar, destekler. Sevgili ikizler, ayın enerjisinde daha çok aşk ve duygusal konular var. Para konularıyla ilgili gündemler de açıldı. Bir takım altta yatan korkular var. O alanlara bir bakmanız gerekiyor. Ve böylelikle bu cümlelerle meleklerimin de son tavsiyesiyle aylık yapmış olduğum genel potansiyelleri gördüğüm açılımı burada sonlandırıyorum. Videonun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Bu çalışmaya katılmak istemeyenler burada videodan çıkabilirler. Katılmak isteyenlerin kanalıma abone olmalarını istiyorum. Çünkü niyeti abone olan izleyicilerim için yaptım. Kanalıma abone olarak bu arınma çalışmasından, enerji şifa çalışmasından faydalanabilir isteyenler. Hadi bakalım şifa çalışmasına katılanlar için biz devam edelim. Derin bir nefes alalım öncelikle. Biraz gevşeyelim. Alanda tutulma var, bir sertlik var. Belki eklem yerlerinde, kollarda, omuzlarda, boyunda. Bunun için serbest bırakmanız gerekiyor. Siz serbest bırakırsanız ben alanı çok rahatlıkla süpürebiliyorum ama sizin bırakmadıklarınızı süpüremiyorum. O yüzden izin verin, derin derin nefes alın, vücudunuzu, kollarınızı gevşetin.
Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerjim o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif enerjilerin, potansiyellerin süpürülmesi. Siz izin verin, ben süpürebiliyorum. Lütfen izin verin. Bu negatif potansiyellerin hiçbir işe yaramıyor, yükselişinize mani oluyor. Ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyeti ile kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin, hayatıma akmasına izin vermeyen, buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmalarımın, atalarımdan genetik ve DNA kodlamalarla aktarılan negatif karmaların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. Lütfen izin verin. Lütfen, hiçbir faydası yok. Tutunmayın. Benim şunum var, bunun var demeyin. Hastalığa tutunmayın. Yokluğa tutunmayın. Dertlere tutunmayın. Parasızlığa tutunmayın. Huzursuzluğa tutunmayın. Bırakın süpürelim hepsini. Bakın enerji çok güzel akıyor. İzin verin, hepsini süpürelim. Çok güzel.
Daha evvel bu alanlarda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer alanlarımda ve hayatımın diğer tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu, bildirimler tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bakın videolarım çok fazla izleniyor. Bundan dolayı çok mutluyum. Var olun, sağ olun, var olun. Çok mutluyum. Ancak her ay 5000 kişi abone olmadan izliyor ve her ay gelip tekrar tekrar dönüp dönüp gelip izliyor. O izleyicilere sesleniyorum. Sabah 5'e kadar genelde videoları 2 gün boyunca sabahlıyorum. Çok fazla emek veriyorum, çok fazla enerji, zaman harcıyorum. Lütfen alma verme dengemi korumak için en azından kanalıma abone olarak izlemeniz beni son derece motive edecektir. En azından göstermiş olduğum çabanın, yorgunlukların kolayca geçmesini sağlayacaktır. Bu konuda da bana destek olmanızı istiyorum ve sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarımla hoşça kalın diyorum.